Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya giriyoruz. Yine çok büyük değişimler içindeyiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Boğa burcunda bir güneş tutulması gerçekleşmişti ve bu tutulmanın etkileri hala devam ederken hemen ayın on altısında Akrep burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek ama bu hafta o bir haftaya sonraya haftaya. Şimdi yapacağımız tek şey sevgili arkadaşlar, özellikle en büyük özelliğimiz bu hafta gezegenlerin, o büyük gezegenlerin yer değiştirmesi diyoruz ki evet Mars ve biliyorsunuz Balık burcunda ilerliyor ama bunun yanı sıra o büyük Jüpiter e, Koç burcuna geçmeye hazırlanıyor ve Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar. Evet, o korktuğumuz Merkür Retrosu geliyor. E, ve tabii ki ayın on Mayıs'ta Merkür Retrosu İkizler Burcu'nda geri vitese geçiyor. Şimdi retrolardan korkmamızın tek nedeni sanki böyle işlerimiz bozulacakmış gibi. Aslında değil. Evet, iletişim alanında zaman zaman problemler yaşayacağız tabii ki. Enerjimiz zaman zaman değişecek. E, bir takım problemler. Çünkü Merkür Retro'nda iletişim bozulur. Havada böyle bir gergin hava olur. Duygularımızı çok yanlış anlatırız. İnsanların bizi anlamasını sağlamak için iki kat efor sarf etmek zorunda kalabiliriz. Bazen çok yanlış cümleler kullanabiliriz. Ve o kullandığımız cümleler karşı tarafta ters tepki yarattığı için istenmeyen kavgalar olabilir. Ama artıları da var. Neden? Eski duygular, eski sevgililer, eski arkadaşlıklar, eski anılar, daha böyle nostaljik durumlar da ortaya çıkabilir. Kaybettiğiniz fırsatlar vardır. Olur ya, elinizden uçtu uçtu gitti. Allah'ım tekrar o duygular bir gelse veya tekrar o fırsatlar karşımıza çıksa dediğimiz anda evet işte Merkür Retrosu, bunun yanı sıra zaman zaman tabii ki Venüs Retrosu, Uranüs Retrosu, Neptün Retrosu, bütün retrolar hangi evinizde horoskopunuzun gerçekleşiyorsa oradaki açılara göre bazen olumlu bazen olumsuz açı vererek size yine geçmişe ait izleri taşır getirir. Tabii ki bu arada Plüton Retrosu var kariyer evinizde. Sevgili koçlardan hemen söz etmek istiyorum. Yükselen burcu koç, kendi koç olanlar. Evet e, sevgili koçlar, Plüton geçtiğimiz hafta kariyer evinizde retroya başladı. Evet, işinizle ilgili, isteklerinizle ilgili, duygularınızla ilgili hafiften hafiften bir duraksamalar oldu. Siz de farkındasınız, siz de biliyorsunuz. Enerjinizi bazı konularda hiçbir şekilde e, dengeleyemediniz. Evet, özellikle iş konusunda aman çok dikkat edin sevgili koçlar.
Ve tabii ki Merkür Retrosu'yla birlikte iletişim evinizde bir kargaşa olmaya başlayacak. Hani böyle çözümlenmeyen işleriniz var ya, onları biraz daha askıya alabilirsiniz. Kardeşlerle, kan bağı olduğunuz insanlarla, özellikle sosyal medya işleri yapıyorsanız ve dijital alanda bir takım çalışmalarınız varsa orada çıkacak olan kargaşalıklar olabilir. Sen çevrenize kendinize anlatacağım diye gereksiz çaba da sarf edebilirsiniz. Ama ayın on birinde Jüpiter, e, evet hemen onun akabinde e, sizin burcunuza geçiyor. Şimdi Venüs de orada. Venüs ile Jüpiter size bir aşk coşkusu veriyor ki anlatılmaz derecede. Yani durduğunuz yerde böyle bir coşuyorsunuz, bir coşuyorsunuz. Bir sürü olayların ortasında kendinizi kesinlikle bulacaksınız. Kesinlikle bakın, enerjiniz çok yüksek volümde çalışacak. Özgürlük duygunuz gelişecek. Gezme alanlarınız, bulunduğunuz alanlar genişleyecek, bilginiz artacak. Bazı bilgileri severek öğreneceksiniz. Çok çabuk adapte olacaksınız. Enerjinizi yükselteceksiniz. Büyük aşklarda, büyük sevgilerde böyle size uça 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 dört ayak üzerinde gelecek. Ne oldum ben, bana ne oluyor konuları da aklınıza takılabilir. Ama yapacak bir şey yok sevgili arkadaşlar. Ayın yirmi beşine kadar bir bekleyin bakayım. yirmi beşinden sonra Mars da sizin burcunuza geçecek. Ama henüz daha on ikinci evinizde Mars size coşkularınızı verirken özellikle bazı gizemli olayları da ortaya çıkarıyor. Şimdi Merkür Retrosu ile Mars arasında kare açı oluşacak tabii ki bu hafta. Bazı insanların sizden sakladığı sırlar da ortaya çıkacak. Çok ilginç bir, acayip bir cümbüş var sevgili arkadaşlar. Özellikle koçların kafaları çok karışık. Ama herkesin kendisine onay vermesi, alkış almaları ve çevresindeki insanlar tarafından number one olmaları bunun için de çok güzel bir, onlar için onur verici bir şey. Bu arada lütfen kardeşlerinizi, arkadaşlarınızı, dostlarınızı kırmayın. Evet, içinizde bir takım konuşmalar, kırgınlıklar varsa itiraf edin ama yumuşak bir dil kullanın. Daha böyle slow olun, large olun, daha rahatlayın. Relax olmak her zaman iyidir. Sinirlerinize hakim olun. Kalp kırmayın diyoruz sevgili koçlar. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya ay tutulmasında görüşeceğiz. Hadi bakalım, görüşmek üzere.